Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 14 Kasım Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlere erkenden paylaşım yapıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle baharatlıkları göstereyim bu şekilde. Bunların fiyatları 20 lira bir fiyatı var. Şu şekilde kekik böyle isim yazıyor üstünde. Ve burada da şöyle pipetli çocuk bardakları var. Fiyatları 59 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Ve burada da şöyle tuzluklar var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 25 lira bir fiyatı var. Şöyle farklı farklı çeşitleri var. Evet, burada da Paşabahçe'nin su bardakları var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları 109 lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şöyle göstereyim. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Altılı olarak satılıyor. Evet, burada da La markasının şu şekilde meşrubat bardakları var arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise bunların 22 lira bir fiyatı var. Evet, şurada da şöyle tabakları göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 50 lira bir fiyatı var. Bunun farklı renk seçenekleri de var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Bir de farklı bir renk seçeneği daha var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Fiyatları ise 50 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle dik kenarlı tabaklar var cam deposunun. Bunların da şöyle fiyatlarına bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim. Evet, burada da şu şekilde cam süt taşmazlar var. Şöyle. Bunların da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Bu şekilde ve şöyle olan da var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da şöyle fiyatları da 75 lira bir fiyatı var. Ve şöyle kupa bardaklarında indirim var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 40 liradan 30 liraya düşmüş. Bunlar da bu şekilde indirimde. Ve burada da şöyle dekorlu şöyle kupa bardakları var arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 39 lira bir fiyatı var. Bu şekilde. Ve şöyle de su bardakları var. Love markasının şöyle ölçü bardakları oluyor.
Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle kupa bardakları var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatı 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Boriskat, pardon, şöyle üçlü Hobby Life markası mikrodalga tencereleri var. Bunların da fiyatları şu anda göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Ve şöyle de salata kase seti var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı şu anda göremedim arkadaşlar. Ama şöyle göstereyim. Evet, bu da saklama kapları üçlü olarak. Bu da şu anda indirime düşmüş. Fiyat 60 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada da kilit saklama kapları var. Şu şekilde bir göstereyim. Fiyatları ise 29 lira bir fiyatı var. Şöyle üçlü saklama kapları var. Hobby Life markasının, Trend Starbucks markasının şöyle üçlü saklama kapları var. Fiyatları ise 55 lira. Ve burada da yine böyle saklama kapları var. Onu da göstereyim. Şöyle fiyatları ise bunların 39 lira bir fiyatı var. Bir de şöyle olanlar var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 75 lira. M-Box'un şu şekilde bir de böyle farklı desenleri olanı da var. Şöyle göstereyim. Bunlar da gerçekten güzelmiş. 5 adet. Evet, burada da yine böyle saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Pardon, altılı olarak. Bunlar da fiyatları 75 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle detoks suları var. Pardon, detoks sürahi var arkadaşlar. 2 litrelik oluyor. Bu da onun fiyatını şöyle 45 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. Bunlar da fiyatları ne kadarmış? Evet, fiyatları 79 lira fiyatı var. Evet, burada da şöyle göstereyim. Dolap düzenleyiciler var. Şöyle dolap içi düzenleyiciler. Fiyatları ise 16 lira 50, 20 kuruş. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. Onları da göstereyim şu şekilde. Bunların da fiyatları ne kadarmış?
27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle bambu kesme tahtaları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 199 lira. Evet, burada da şöyle kulplu kesim panoları var. Bunu da göstereyim. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var. Tabii bunun şöyle de farklı desenleri var. Bu şekilde mavi olanı da var. Bu şekilde şöyle kırmızıyı da göstereyim sizlere. Evet, bu mevsime uygun şöyle nar desenli var. Gerçekten de çok güzel ürünler. Ve burada da organize var, 4 katlı şöyle makyaj. Fiyatı 79 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle kahvaltılık tekli olarak satılıyor. Bu tereyağlık oluyor. Fiyatı ise 15 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle motivasyon matara var. Onu da göstereyim. Bunlar böyle bir adet de içinde var. Fiyatı 179 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle mataralar var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun şu anda fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim. Şu şekilde mavi olanı da var. Şöyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da böyle. Ve burada şöyle sıvı sabunluk var. Cam oluyor bu da. Fiyatı ise 59 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle tepsiler var büyük boy. Melamin fiyatı 129 lira bir fiyatı var. Bunda tabi böyle farklı desenleri var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da şöyle meyve desenli. Evet, burada da böyle farklı farklı böyle çeşitleri var. Çok güzelmiş desenleri. Fiyatları da dediğim gibi 129 lira. Bunlar da kare oluyor. Bunlar da böyle farklı. Fiyatları ise bunların şu anda göremedim arkadaşlar. Ama şöyle göstermek istedim sizlere. Daha küçük boyu var. Şöyle. Bunlar da fiyatları şu anda çoğunun fiyatı görünmüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada da şöyle boriskat baharatlık var, ikili olarak satılıyor bunlar da. Fiyatları ise 100 lira. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar böyle standlı oluyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bambu gayet güzelmiş. Ve şöyle dondurma kaselerinde indirim var. Şöyle indirimini de göstereyim. 70 liradan 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da dikdörtgen borcamlar var. Bu da şöyle göstereyim. Evet, şöyle üçlü olarak var. Fiyatları 159 lira bir fiyat var. Şöyle üç boyu.
Evet, burada da şöyle emaye düz renk şöyle kupa bardakları var arkadaşlar. 9 santim çapında. Fiyatı ise bunların 89 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle English Home'un ikili tavası var. Bunlar da şöyle göstereyim sizlere. Evet, şu şekilde tava ve sahanı. Fiyatı ise 899 lira bir fiyatı var. Şu şekilde bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Sizlere de tabi böyle fikir olmuş olur. Evet, bu şekilde tavası gayet güzelmiş English Home'un. Bu sahanı oluyor. Bir de şöyle tavası var. Evet, bu da bu şekilde bir tavası oluyor. Fiyatı da dediğim gibi 899 lira bir fiyatı var. Şöyle ikisini bir arada göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada da hava nemlendirici şöyle Kiwi markasının fiyatı 699 lira ve Phantom'un pardon Sinbo'nun şöyle kolu nar ve narenciye sıkacağı var. Şu şekilde fiyatı 499 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada şöyle vakum makinesi fiyatı 439 lira bir fiyatı var. Evet, Arzu markasının şöyle mini fırını var. Fiyatı ise 3299 lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde 3 yıl garantili 1300 voltluk oluyor. Evet, burada da şöyle Lav markasının Helen bardakları da indirimde arkadaşlar. Şöyle indirimde. Fiyatı 27 liradan 20 liraya düşmüş. Şöyle pasta tabakları indirimde 45 liradan 30 liraya düşmüş arkadaşlar. Bir de şöyle kayık tabaklar var. Onlar da 70 liradan 50 liraya düşmüş. Ve burada şöyle kaseler de indirimde. Bunu da göstereyim. Fiyatlar ise altılı olarak Paşabahçe'nin fiyatı 150 liradan 119 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da şöyle tuzluklar var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 7,5 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle altılı şu şekilde kulplu bardaklar var. Fiyatları 75 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle göstereyim. Bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde suluklar.
Evet, bakalım başka. Evet, burada da Boriskat cam bardaklar var. Onların da fiyatları 119 lira. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve burada şöyle kalpli çerezlikler var. Fiyatları ise bunların 25 lira. Şöyle farklı renk seçeneği var ve renkli Akai markasının altın saklama kabı var. Fiyatları ise 129 lira. Evet, burada da yine böyle saklama kabı var. Tokyo'nun bu en büyük boyu, fiyatı 85. Orta boyu var. Şöyle. Evet, Paşabahçe'nin şöyle açık bir tane var, sizlere göstereyim. Bunlar şöyle yeşil renkte. Fiyatları ise bunlar 99 lira 50 kuruştan 80 liraya düşmüş. Şöyle göstereyim tekrar. Bunlar altılı olarak satılıyor. Ve burada şöyle kayık tabaklar var, kahvaltılık. Bunlar da 18 santim çapında. Fiyatları ise bunların 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada 10 14 santim çapındaki bu şekilde de Tokyo yeşil tabaklar var. Kahvaltılık olarak geçiyor. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle Paşabahçe'nin şöyle 18 santim çapındaki kayık tabaklar var. Fiyatı 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle soyacak çeşitleri var. Onları da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve kapaklı hazneli rendeler var. Bunlar da şöyle fiyatları ise bunların 50 lira bir fiyatı var ve burada desenli Hobiler Her Evin markasının bu şekilde de termosları var arkadaşlar. Fiyatı ise 80 lira ve şöyle farklı renk seçenekleri var. Evet, burada da şöyle renk seçenekleri var. Fiyatları ise 80 lira ve burada şöyle göstereyim, 15 bölmeli düzenleyici var. Bunun da fiyatı 45 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle göstereyim. Kalpli tabaklar var. Bunların da fiyatları 30 lira bir fiyatı var. Şöyle elma desenliler de var aynı şekilde. Evet, burada şöyle farklı kase çeşitleri de var. Fiyatları ise 30 lira bir fiyatı var ve Paşabahçe'nin şu şekilde de tabakları var. Onları da göstereyim. Bunların da tane fiyatı 30 lira bir fiyatı var ve burada şöyle güveçler var. Altılı olarak satılıyor. Şöyle toprak güveç. Bunların da fiyatı 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da Chefs markasının çay makinesi var. Fiyatı ise bunun da 999 lira ve döküm sahan var.
Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Fiyatı ise bunun 399 lira bir fiyatı var. Şöyle sahanı da göstereyim sizlere bu şekilde arkadaşlar. Şöyle fiyatı ise dediğim gibi 400 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle tava raf ve tabaklık köşelikler var. Fiyatı 139 lira bir fiyatı var. Şöyle demirler arkadaşlar. Raflar şöyle göstereyim. Bunlar bu şekilde. Ve burada şöyle göstereyim. Sürgülü erzak kapları da var. Bunların da fiyatları 89 lira bir fiyatı var. Bunlar 7,5 ve 10 litrelik olarak var. Şöyle 7, bunlar da 7,5 litrelik, fiyatları ise 80 lira. Evet, burada da şöyle Luminak markasının tabakları var. Şu şekilde servis tabakları siyah ve beyaz renkli de var. Fiyatı 80 lira. Ve burada da şöyle göstereyim. Daha büyük boyu var. Bunun da 25 santim çapında, fiyatı 89 lira bir fiyatı var. Ve burada daha büyük boyu var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 90 lira. Şöyle Luminak markasının ve Arda Cam'ın şöyle tabakları var arkadaşlar. Renkli kase olarak geçiyor. Fiyatı ise 35 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Ve burada şöyle göstereyim sizlere. Saklama kapları var. Hobby Life markasının ikili olarak pardon üçlü olarak satılıyormuş. Şöyle bakalım iki mi? Evet, ikili olarak satılıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 40 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle doğrayıcılar var. Venken markasının, onu da şöyle sizlere göstereyim. Fiyatları ise bunların 100 lira. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 100 lira bir fiyatı var. Bunlar ipli doğrayıcılar oluyorlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar da şöyle göstereyim bir tanesini sizlere. Trend saklama kapları, fiyatları ise 25 lira bir fiyatı var. Bu şekilde bunlar da böyle ince oluyor. Kapakları da bu şekilde ve altılı kaseler var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar da Paşabahçe'nin şu şekilde altılı kaseleri. Fiyatları ise bunların 149 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve alt bölmeli şöyle saklama kapları var. Ay pardon. Bölmeli tabaklar var. Evet, bunlar da şöyle fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada da Lav markasının Tokyo saklama kabı var. Şöyle en büyük boyu fiyatı 75 lira bir fiyatı var. Küçük boyları da var arkadaşlar. Bunların da şu anda gerçi fiyatını göremedim. Sadece büyükleri göstereyim. Ve katlanabilir rendeler var. Bunlar da şöyle iki farklı renk seçeneğini de göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, fiyatları ise 69 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kahve yanı şöyle su bardakları var. Onları da göstereyim. Bunlar da böyle küçük oluyor. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var bu şekilde bunlarda. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. Uzun derin saklama kapları. Fiyatları ise bunların 25 lira bir fiyatı var. Bunlar da Hobby Life markasının ürünleri. Ve burada da şöyle kavanoz taşımalı şöyle kapaklı şöyle kutulu olarak bu 3 litrelik fiyatı 55 lira ve büyük boyu var. Bunu da göstereyim. Bunun da fiyatı 75 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle ayaklı meyveli var. Meyvelik, onu da göstereyim sizlere. Bu da şu şekilde bir meyvelik. Fiyatları ise bunların şöyle bir bakayım fiyatlarına da 99 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle üçlü kesme tahtası var. Bunun da fiyatı 200 lira bir fiyatı var. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle üçlü olarak satılıyor ve burada da şöyle göstereyim. Tahta çeşitleri var. Bunların da fiyatları 50 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle Kütahya porselenin şöyle servis tabakları var arkadaşlar. Bu şekilde bir fiyatları ise bunların 50 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle pasta tabakları var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 50 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kaseleri de var. Onu göstereyim sizlere. Şöyle bu şekilde ürünler, fiyatları dediğim gibi 50 lira bir fiyatı var. Evet, şöyle de Paşabahçe'nin dörtlü kaseleri var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, şöyle göstereyim. Bunlar kare kaseler böyle. Çok güzelmiş. Dörtlü olarak satılıyor ama şu anda fiyatını göremedim. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar ve dondurma kaseleri var. İkili olarak satılıyor Paşabahçe'nin. Şöyle fiyatları ise bunların 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da yine böyle tabak çeşitleri var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da sosluk altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? Bunlar da 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve dondurma kaseleri var. Onu da göstereyim sizlere.
Evet, bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 69 lira 50 kuruş. Bunlar Paşabahçe'nin ürünleri oluyor. Gayet güzelmiş şu şekilde kaseleri. Ve burada şöyle göstereyim sizlere. Paşabahçe'nin bu şekilde de kaseleri var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 129 lira bir fiyatı var. Evet, şöyle bunu da şöyle sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları da dediğim gibi 129 lira bir fiyatı var. Şöyle saklama kabı var arkadaşlar. Bunlar da altı parçadan oluşuyor. Fiyatları 159 lira ve şöyle de göstereyim sizlere. Bu şekilde de saklama kabı var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş şöyle. Ve burada da yine böyle saklama kapları var. Evet, kaç parçadan oluşuyor? 5 parçadan oluşuyor. Hem gri hem beyaz rengi var. Şöyle grisini de göstereyim sizlere. Şu şekilde. Fiyatları ise bunların 80 lira bir fiyatı var. Şöyle iki rengini de göstereyim sizlere. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Ve burada da şöyle göstereyim. Altı parçadan oluşan şöyle rende seti var arkadaşlar. 4 parçadaymış pardon. Fiyatı 189 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde ve burada da borosikat süt bardakları var. Fiyatları ise bunların 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Jumbo markasının üçlü borosikat kupa bardakları var. Fiyatları ise 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve gala şöyle çay bardakları var. Bunların da fiyatları 100 lira bir fiyatı var. Ve burada da kupa, kuvas bardaklar var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde ve sufle kapları var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların da tane fiyatı 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle pipetli şöyle motivasyon şöyle mataralar var. Bir adet de içinde arkadaşlar. Fiyatı ise bunların 99 lira bir fiyatı var. Ve ananaslı şöyle karpuzlu suluklar var. Şöyle bardaklar, kulplu bardaklar. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle detoks sürahiler var. Fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada da şöyle metal raf içi düzenleyiciler var. Fiyatları ise bunların 55 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle ayran sürahileri var. Onları da göstereyim. Bunlar 1460 milimlik oluyor. Fiyatları ise bunların 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle kurt renkleri değişiyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.